Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Delta ile e, Slap Tower'da sınırsız kandırık wall hop vid- videosu atıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Buraya Cool Kid yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada Cool Kid şey yazıyor. Nerede ya? Tövbe. Heh. Real Cool Kid G U I yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Şurada inf, inf jump yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, bunu Cool Kid yazıp şu Real Cool Kid G U I'ye tıklayınca ee, böyle bir şey açılıyor. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra Shift Lock'u açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle, ay, şöyle tekrardan açayım, kapatmışım. Bakın. Sınırsız zıplama. Bunu şöyle kandırabilirsiniz. Arkadaşım bak, ben ne kadar güzel wall hop yapıyorum. Bak. Hatta arkadaşlar böyle kuleyi bile bitirebilirsiniz. İyi ki ekmek aldım. Ere gidiyorum. Merhaba ezikler. Benim gibi hileci olamadınız mı? Şu an onları kandırıyorum. Aslında bu başka parkurmuş gibi gösteriyorum. Sanki şey gibi. Ee, hani o neydi? Hmm, Tower of Hell. Bir şey söyleyeyim mi? Tower of Hell bundan on kat daha zor. Yani bakın, insanları kandırarak nereye geldim daha. Zıplama kombası. Hop hop. <gasps> Aa, düşeceğim, hemen hop yapmalıyım. Hop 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 hop. Hemen hile açmalıyım. Hop hop. Hii, ne yapmalıyım? Burada kaldım. Hemen görünmez hop yapayım. Don't give me something something kill me. Zortinden. Den Zortin. Ve buradan krallar kralı gibi oturabiliyorsunuz. Ben daha önce yaptım. Arkadaşlar şimdi milleti trolleyeceğiz. Şuraya geçelim.
Ben geliyorum troller. Hoppa. Hop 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 hop. Hoppa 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 hoppa. Hop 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 hop. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az önce birini trolledim burada. Ah, internetin çok güzelmiş be. Ee, şöyle bir kızın trolledim. İnternetiniz neden bu kadar güzel bir hanımefendi? Ben yokum. Hoppa. Mal. Hehe. Hop. Yürü. Bay bay. Hadi. Haydi. Bir gidelim. Bakalım gelen var mı? Bu da hile açmış.
Evet. Arkadaşlar, şu an yaptığım saçma dakikaları çekiyorum. Kardeş, sen buraya boşuna gelmişsin. Bay bay. Aga. Şöyle hemen hepsini wallhop yaparak. Don't give me just a bunny, don't give me, don't give me, kacın kari do me. Arkadaşlar. Ay. Yoruma e, şimdi hareket eden G yazın, yoruma bakanlar şey G olsun. Yoruma yoruma bakan G yazın. Daha komik olur. Ay canım acıyacak. Hemen hile hile açıp gideyim.
Evet. Düşünsene, burada bile troller oluyormuş. Hey, burası çok zor. Hı, tabii hilesiz olanlar için bum. Aa, çok yaklaşmışız. Ha, yanlış tarafa gidiyormuşuz oğlum. Hemen wallpaper'ımızı da düzeltelim. Blackstar, babe, baba, Blackstar, babe, baba, Blackstar, babe, baba, Blackstar, Blackstar, babe, baba, Blackstar, babe, baba, Blackstar, babe. Ay, of. Ay, ay. Arkadaşlar, bu kuleyi bitirmek bir gününüzü alır. Ay, hile yaptım. dokuz yüz günümü aldım. Yo, give me, give me, give me please, give me please, give me please.
Evet arkadaşlar, anladınız ki hileciler, hileciler Slap Tower'ın kralıdır. Size bir küçükten bir A S M R yapayım, durun. Küçükten bir rahatlatayım. Düşünün arkadaşlar, bakın. Kamera açısından bakıyorum. Şu kocaman kule kim bitirebilir? Söylesin bana ya. Söylesin, çekinmesin. Atlıyorum. Don't kill me. Çok güzel A S M R. Star Olek bak bak bak. Hadi görüşürüz hileciler tam. Datacılar daha doğrusu. Küçükten bir edit. Bye bye. Ben şu an kamerayı vuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kamerayı görüyorsunuz. Hadi bay bay.